Bir patates salatası var. İzlerken ağzımdaki tüm tükürük bezlerimi hissedebiliyorum. Bunun üstü yok ya. Tükürük bezlerini çalıştıran o salatayı yapıyorum. beş adet kabuğunu soyduğum patatesimi küp küp şekilde doğruyorum. Büyüklükleri bu şekilde olacak. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum. iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Bir adet soğanımı önceden suya koymuştum acısı çıksın. Normalde kırmızı soğan koyuyorlar ama ben beyaz soğanla yapıyorum. Çünkü evde yok. Şimdi tavaya çok az zeytinyağı döküyorum. Soğanlarımı alıyorum. Karamelize olana kadar kavuruyorum. Şöyle karamelize olmaya çok yakınlaştı. Bir diş de sarımsak ekleme kararı aldım. altı dal dereotumu ince ince doğruyorum. Baldan kurulan bir turşumuz var. Bunu kullanacağım. sekiz adet kornişon turşumu küp küp doğruyorum. Sosunu hazırlıyoruz ama kamerayı açmayı unutmuşum. on yemek kaşığı yoğurt ekledim. Bunun üzerine bir çay bardağı mayonez ekliyorum. Tarifte normalde hardal ve bal var. Evde hardal bitmiş. Onun yerine burger sos koyacağım. Bal eklemeyeceğim çünkü bu zaten yeterince şekerli. Biraz göz kararı olacak ama üç yemek kaşığı diyebiliriz. bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon. Karıştıralım. Fırından aldım, biraz soğusun. altı yemek kaşığı mısır. Karamelize soğan. Kendime kızıyorum neden bu kadar geç yaptım diye.